Konan üslubu da, ortaya konan konuşmayı da gerçekten herhangi bir uygar insana yakıştıramadığım için küfürle başlayan, küfürle biten, iftirayla başlayan, iftirayla biten konuşmalara yanıt vermezsiniz. Doğru gidersiniz yargıya ve orada yargı sizin iddialarınıza bakar.
Şimdi biz gazeteciler hiç yargıdan da korkmayız. Zaman zaman bize de böyle bir takım iddialar yaptığımız zaman önümüze geliyor sevgili Karakaya.
Doğru yapıyorsanız korkmayacaksınız tabii. Tabii olabilir. Tabii olabilir. Olabilir.
Rıfat da zaten bu işten çok korkacak biri değil.
Ya benim muhatabım değil.
Ancak tabii benim meslektaşımdır.
Benim muhatabım değil. Evet.
Biz o kurumla da her zaman, biz tüm kurumlarla zaten metro olarak iyi ilişkiler içerisindeyiz. Biraz evvel zat halinizin ise aldığı Kanal A televizyonuyla da ilgili iddiaları, evet, yani hisseli olduğunuz demek istedim.
Benim aldığım değil. 65 kişinin aldığı.
Tabii bugün biraz evvel dediğiniz gibi gerek güç birliği ve eğitim kampüsü hakkında daha geniş de konuşabilirdik. Ancak bana dönük bir yazı vardı. Ben de sevgili arkadaşıma, ki benim ciddi bir aile dostumdur. Tüm Adanalı da bizim hukukumuzu da bilir.
Beni bağışlayın. O ilişkiler beni hiç enterese etmiyor.
Ben cesur gazeteciyimdir. Sormak istediğim şeyi çok net herkese 10 yıldır sordum. Şükürler olsun. Yine bir başkasıyla ilgili iddialar olsun, yine sorarım. Çünkü Savaş Çokduygu'nun yapısını herkes Adanalı biliyor artık. Özellikle de bu benim çok iyi arkadaşım sor deyince seve seve sordum. Sizler yanıtladınız. Bu kamuoyunun takdiridir sizin yanıtınız. Ancak tekrar telefonla ilgili önüme not geldi ama biz zaten halinizle bu konuda telefon bağlantısı almayacağız dedik, değil mi sevgili medya? O konuda sevgili Rıfat'tan özür diliyoruz. Programın gereği bu. Eğer tartışılacak bir şey varsa artık kamuoyu tartışsın. Biz son olarak diyoruz ki söyleyeceğiniz başka bir şey var mı efendim?
Var tabii. Şimdi Sayın Çokduygulu, bu açıklamaları bir kaygıyla yaptım. Kimin ne sorduğunu bilmiyorum. Sizin hangi gerekçelerle bana bu soruları sorduğunuzu da bilmiyorum. Ancak ben ucundan köşesinden de olsa bir kamu görevinin içerisinde 5 yıldır bir faaliyet gösteriyorum. Birçok arkadaşımla birlikte. Böyle bir takım faaliyetler gösterenlerin kamuya karşı bu tip bir sorumluluk duymaları gerektiğini düşünüyorum. Bu soruların yanıtlarının hepsini bu gerekçeyle yaptım. Bu gerekçeyle verdim. Umuyorum ve diliyorum ki bütün kamu yönetenler kendilerine ilişkin bu tip şeyler söz konusu olduğunda aynı hassasiyeti göstersinler ve yanıt versinler. Bu bir. İkincisi şu.
Bakın birçok insan aslında hiç yapmasa, hiç kimsenin gelip neden yapmıyorsun diyemeyeceği birçok toplumsal sorumluluğu içeren birçok etkinlikte bulunuyor. Gecesini gündüzüne katıyor. Çok özel olacak ama çok özür dileyerek söylemek istiyorum tekrar sizden ve kamuoyundan. Ben çok başarılı bir şirketin yönetim kurulu başkanıyım. Her yılda işte vergi sıralamasına giren bir insanım. Şunu yapabilirsiniz. İşinizi gücünüzü yürütürsünüz. Gidersiniz. Yaşamınızı çok büyük bir keyif içerisinde hiç böyle bir argüman yaşamadan da yürütebilirsiniz. Onun için topluma yönelik bir şey söylemek istiyorum. Böyle birileri o gerekçeyle ya da bu gerekçeyle ortaya çıkıp ipe sapa gelmez bir takım iddialarla bu tip verimliliği, bu tip üretimi kesmek istediklerinde toplum bir tiyatro seyreder gibi bu olayları büyük bir müsamahayla seyretme alışkanlığını terk etmeli. Bunu net ifade ediyorum.
Evet, toparlayalım efendim.
İnsanlar çaba koyduklarında, insanlar toplum adına doğru şeyler, iyi şeyler yapmak istediklerinde bunların desteklenmesi gerektiğini artık bir alışkanlık olarak benimseyelim. Teşekkür ediyorum.
Evet sevgili Adanalılar, gerçekten Sayın Karakaya'yla sevgili medya ciddi sorular yöneltti. Özellikle kriz ve Amerika ile ilgili, sonrasında güç birliğinin çalışmaları ile ilgili ben de bu soruları sorma kararı verince Sayın Karakaya'da bir rahatsızlık olabileceğini düşündüm. Tedirgin de oldum çünkü özel sorulardı. Sorduğumuz her soruya yanıt aldık. Doğruluk derecesi kamuoyunun diyoruz. Kamuoyunu takdir ediyoruz. Tabii ki kamu görevi yürütenlerin her konuda topluma hesap vermek zorunda olduğunu düşünen bir gazeteciyim. Evet, Sayın Karakaya verdiği bilgiler için teşekkür ediyorum. Sevgili Adanalılar, Metro TV'de habercilikte temel ilke gerçekleri hiçbir baskının altında kalmadan, gerçekleri bozmadan, abartmadan kamuoyuna duyurmaktır. Bugün sevgili Medya Olguner'le haber müdürümle biz çapraz atışta bunu yaptığımıza inanıyorum. Şeffaflık belki de Türkiye'nin geleceğini aydınlatacaktır. İyi akşamlar, hoşça kalın.
Vakfı Başkanı Şekip Karakaya hakkında yöneltilen iddialara ilk kez Metro TV aracılığıyla yanıt verdi. Karakaya iddialarla ilgili sorulara içtenlikle yanıt verirken katıldığı Çapraz Atış programı da rakipsizliğini bir kez daha kanıtladı. Adana Güç Birliği Vakfı Başkanı Şekip Karakaya dün akşam canlı olarak yayınlanan Genel Yayın Yönetmenimiz Savaş Çokduygulu ve Haber Müdürümüz Medya Olgun Karaca'nın hazırlayıp sunduğu Çapraz Atış programına konuk oldu.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Evet.
Evet, Sayın Çok Duygulu, soracağımız oldukça fazla soru var. İlk soruyu ben sormak istiyorum hemen.
Çeşitli sorulara içtenlikle yanıt veren Şekip Karakaya, iddiaların nedenini ve kaynağını Metro TV ekranlarından kamuoyuna anlatırken hayli rahat olduğu gözlemlendi.
Tabii ki dünya gündeminde 11 Eylül'de Amerika'da düzenlenen saldırı var. Bu saldırıya geçeceğiz. İlk olarak bundan bahsetmek istiyorum.
Şimdi Sayın Çok Duygulu, ben 5 yıldır Adana Güç Birliği Vakfı Başkanlığı görevini yürütüyorum. Bu vakfı oluşturanların duydukları güvene istinaden böyle bir görev yürütüyorum. Bu benim 3. dönemim.
Üçüncü dönem değil mi efendim?
Evet efendim. Ben bugüne kadar kamuoyuyla ne şahsımla alakalı ne özel işlerimle alakalı hiçbir bilgiyi paylaşmadım. Böyle bir şeyi gerekli de görmedim, etik de bulmadım. Ancak zaman zaman sizi adeta nefsi müdafaa yapmaya zorlayan bir takım şartlar gelişir. O zaman siz söylemeniz gereken şeyleri söylersiniz. Ben öncelikle kamuoyundan gerçekten özür diliyorum. Bana göre özel bir takım bilgileri aktarmak zorunda kaldığım için ama bunların
Ama ben size zat halinize özel olarak yanıtlamayabilirsiniz dedim.
bilinmesinde yarar var. Bunların bilinmesinde yarar var. Sayın Çok Duygulu, benim yanıtlamaktan kaçacağım hiçbir soru yoktur. Ne bugünle alakalı, ne yaşamımın 10 yıl öncesiyle alakalı, ne 20 yıl öncesiyle alakalı hesabını veremeyeceğimiz, cevabını veremeyeceğimiz hiçbir şey yoktur. Bu değildir rahatsızlığım.
Nedir efendim o zaman?
Ben bugün burada sizinle kendi bilgi dağarcığımızda var olan şeyleri, toplum adına, ülkenin bugün içinde bulunduğu durumla alakalı, Adana'nın bugün içinde bulunduğu durumla alakalı, çıkış yollarıyla alakalı bir takım şeyleri konuşarak harcamak isterdim bu zamanı. O çok daha yararlı olurdu. Ama ben İşçi Sendikası Başkanı Fahri Karakaya'nın oğluyum. Adana'nın güney mahallelerinden birisinde doğmuş ve bu ülkeyi, bu şehri çok seven bir insanım. Baş Adana'da kuruldu. Şu anda aşağı yukarı yıllardır bu böyledir.
İstanbul'da çok büyük bir ticari faaliyeti var. Ankara'da ve İzmir'de ticari faaliyeti var. Adana'nın payı %1,5. Ama Sampaş kurulduğunda bir Adana şirketiydi. Bugün de Sampaş bir Adana şirketi. İstanbul'da kazanıyor, Ankara'da kazanıyor, İzmir'de kazanıyor, getirip Adana'da vergisini ödüyor. Takım şeyler geldi. 1 trilyonluk iş, 500 milyarlık iş falan diye. Bir ticari sırdır. Bunların hiçbirisini açıklamak zorunda değilim ama şimdi sizlere rakamını her anlamda açıklayacağım. Bu işin KDV hariç fiyatı 58 milyar 060 milyon 324 bin liradır. Bu satış fiyatıyla sattığımız ürünlerin şirketimize giriş maliyetleri 52,5 milyar liradır.
Yani zarar mı ettim diyorsunuz?
Hayır, hayır, hayır. Zarar etmedim. %8,5-9 civarında şirketim kar etti. %8,5-9 civarında. Bu benim normalde Türkiye'nin herhangi bir yerinde yaptığım bir satışta düşündüğüm kar marjının da altında bir marjdır. Diomed'den ben bugüne kadar bir tek kuruş para almadım. Bugün 42. aydayız. Sattığımız ve karşılığında aldığımız senetlerden tekrar ifade ediyorum.
Yani 36 aylık bir süreç vardı.
Bugün 42. aydayız. Satışın konuşulduğundan bugüne kadar biz 42.
Hala para almadım diyorsunuz.
aydayız. Ben Diomed'den aldığım senetlere karşılık bir tek dolar, bir tek kuruş para almadım. Tekrar tekrar söylüyorum bunu. Doktor arkadaşların verdiği senetlere karşılık da sadece verilen senetlerin tamamı için ancak %40'ını tahsil edebildim. %60'ı bekliyor. Ama garip bir şey var. Ve bu çok üzücüdür. Diomed bizim tarafımızdan bu arkadaşlara teslim edildikten sonra, kimseyi suçlamak için söylemiyorum. İşletme yönetmek zordur. Türkiye'nin şartları da zordur. Bu arkadaşlar bizden bu hisseleri alıp şirketi kendi ortaklar kurulunda genel kurul yaparak yönetim kurullarını seçip idare etmeye başladıktan sonra şirket kötüye gitmeye başladı. Şimdi ben Diomed'den bir tek kuruş para almamış bir kişi olmama rağmen bugün Diomed'in, çok üzüntüyle ifade ediyorum, 35-40 alacaklıya benim dışımda, bizim dışımızda 35-40 alacaklıya yüz binlerce dolarlık, milyarlarca liralık haciz var. Şahsen ben çeşitli platformlarda ifade etmeye çalıştım. Bizi şahsen siyaset yapmak ya da yapmamak konusunda hiçbir şey ilgilendirmiyor. Bizi bu sistem ilgilendiriyor. Böyle bir ortam içerisinde siyaset yapmışsınız ya da yapmamışsınız. Benim şahsi düşünceme göre çok önemli bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Nedir mesele? Mesele gerçekten artık Türk insanının kendisini doğru ifade edebildiği, seçilenlerin bütün temsil haklarını doğru kullanabildiği bir yapıya dönüşmektir. Bunu yalnız ben söylemiyorum. Bunu bütün toplumun bütün kesimleri söylüyor. Bizi ilgilendiren odur.
Ortaya koyduğumuz idealleri
Güç Birliği Vakfı Başkanı Karakaya iddialara neden Metro TV'de yanıt verdiğini anlatırken genel ahlak ilkelerine atıfta bulundu.
Peki niye bugüne kadar sustunuz?
soruyu sorana bakacaksınız. Soruyu soran gerçekten kamu adına bir görev yapmayı düşünüyorsa, kamunun bilgilenmesine aracılık yapmak istiyorsa ve siz de ucundan köşesinden bir kamu görevi yürütmeye başlamışsanız sorulan her soruya yanıt vereceksiniz.
Evet.
Ben bunun bir gelenek haline gelmesini diliyorum. Ama soruyu soran aslında sorduğu bütün soruların gerçeğini biliyor olmasına rağmen çamur atmak için, çirkef atmak için, iftira etmek için hem de küfürle başlayan ve küfürle biten bir konuşma üslubunu benimsiyorsa o işin başka türlü bir gereği var, onu yapacaksınız. O gerek yargıya gitmektir.
Yani siz onu yaptınız.
Ben yargıya gittim. Sizin sorularınızı kamunun bilgilenmesi, kamunun bilgi alması anlamında kabul ettiğim için sorduğunuz her soruya hiç mükellef olmadığım kadar detaylı bilgi vermeye çalıştım. Başkaları bu soruları sorarken ve ben size garip bir şey söyleyeyim. Bu soruyu, bu meseleleri gündeme getirenler bu soruların yanıtlarının ne olduğunu çok çok iyi bilirler. Gerçek şekliyle çok iyi bilirler. Bir seviye kalitesi var. Benim bir grafik çizim kafanızda. O grafikte beni düşürebileceğiniz en minimum seviyeyi gözünüze canlandırın. Benim düşebileceğim en minimum seviye ile birilerinin çıkabileceği en maksimum seviye arasında baktım. Hala bir uzlaşma, hala bir ortak nokta bulamadım. Aramızda hala yüzlerce metre fark var. Tekrar söylüyorum. Soruyu soranlar eğer kamunun bilgilenmesi adına bunu yapıyorlarsa ve belli bir üslupla yapıyorlarsa, terbiye sınırlarını aşmadan yapıyorlarsa, küfür etmeden yapıyorlarsa, bakın bir televizyon yönetmek birilerinin birilerine küfür etme hakkını da veriyor mu?
Şimdi tabii.
Var mı böyle bir şey?
Anavatan Partisi Yüreğir İlçe Başkanlığı görevine getirilen ANAP İl